M P T V'den merhaba, ben Gökçe Adar Çubukçuoğlu. Her hafta merak ettiklerinizi siz soruyorsunuz. Hastanemizin birbirinden değerli uzmanları yanıtlıyor. Bu hafta İzmir Ekonomi Üniversitesi Medical Point Hastanesi Üroloji Bölümünden Profesör Doktor Gökhan Koç'la birlikte ürolojide robotik cerrahiyi konuşacağız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Teşekkürler hocam. Hemen vakit kaybetmeden sorulara geçiyoruz. Öncelikle robotik cerrahi nedir? Bir sizden dinleyelim hocam.
Robotik cerrahi e, tabii robotların yaptığı bir cerrahi değil aslında. E, kurulan sistem tamamen cerrahın hareketlerini birebir e, taklit eden bir sistem üzerine kurulmuş. E,
Peki e, ürolojide robotik cerrahinin yeri nedir?
ürologlar olarak biraz şanslıyız aslında. E, robot ürologlar için yapılmış desek yeridir aslında. Çünkü dünyadaki en çok kullanım yeri ürolojik cerrahi ve ürolojik cerrahide açık olarak yapabildiğimiz bütün ameliyatları robotla yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar işte kanser cerrahisi olabiliyor, böbrek çıkış darlıkları olabiliyor, mesaneye giriş yerlerindeki darlıklar olabilir. Yani açık ameliyatla aklınıza gelebilecek bütün ameliyatları robotla yapabilirsiniz. Ancak tabii ki pahalı sistemler olduğu için her ameliyatta da ihtiyaç duymuyoruz. En çok bütün dünyada olduğu gibi bizim de kullandığımız yer prostat kanseri diyebilirim.
Hı hı. Peki hocam diğer ameliyatlardan farkı nedir bu ameliyatın?
Ameliyatlardan farkı birincisi cerraha büyük bir konfor sağlıyor. Oturarak ameliyat yapıyorum. Üç boyutlu bir görüntü alıyorum. Görüntüler normal gördüklerimize göre daha büyük geliyor bana. Üç boyutlu bir görüntü alarak oturarak yaptığım için bir kere daha konforlu çalışıyorum. Hastaya çok büyük kesiler açmıyoruz. Avantajlarından bir tanesi bu. Bu da dolayısıyla neyi sağlıyor? Hastanın ameliyat sonrasındaki ağrısını bir kere çok azaltıyor. Ameliyat sırasındaki yüksek üç boyutlu görmem ve daha büyük görmem nedeniyle kanamalar daha az oluyor. Ameliyatın damar, sinir gibi korumamız gereken özellikli yapıları daha iyi korumamızı sağlıyor.
Peki ameliyat sonrası hastanın iyileşme süreci nasıl?
İyileşme süreci açık ameliyatlara göre kesinlikle daha kısa. Bir kere işte kesiler daha küçük olduğu için ağrısı hastanın çok az oluyor.
Hı hı.
Yani hastanemizde yeni robotik cerrahi yapmaya başladık ve gerçekten şu yaptığımız hastalardan neredeyse ağrı kesici kullanmadık diyebilirim. O kadar az ağrıları oldu ameliyat sonrasında. Daha çabuk ayağa kalkıyorlar, daha çabuk toparlıyorlar ve bu şekilde bir avantajları oluyor tabii ki. Konforları daha iyi oluyor.
Medical Point Hastanesi'nde hocam faaliyetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Zaten bu yöntemle ameliyat eden hekimlerin başında yer alıyorsunuz. Bu anlamda neler söyleyeceksiniz? Hastanemizde ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Hastanemizde e, ürolojik anlamda yapılabilecek bütün ameliyatları yapıyoruz. E, ama tabii robotun gelmesi şu an bizi ayrıca bir mutlu etti. E, çünkü ürolojik cerrahide gerçekten çok yeri olan bir e, cihaz, robot.
Hı hı.
Ve özellikle kanser cerrahisi yapmayı da çok sevdiğim için e, robotik cerrahide de kanser cerrahisini çok sık kullandığımız için e, bununla ilgili e, ameliyatlarımızı zaten başladık. Birkaç tane de yaptık. Hepsi de çok iyi sonuçlandı.
Hı hı.
O nedenle oldukça mutlu olduğumu söyleyebilirim şu anda.
Peki, katıldığınız için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet efendim, siz sordunuz. Hekimimiz, uzmanımız Profesör Doktor Gökhan Koç yanıtladı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi haberler alacağınız mutlu ve sağlıklı günler. Hoşça kalın.